Hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım. Nasılsın?
Hadi geç içeri.
Gel.
Aç mısın? Hadi gel, sofra hazır.
Vallahi, vallahi çok açım hanım da. Önce bir su içeyim ben ya.
Tamam, getiriyorum hemen. Hadi anlat. Bulabildin mi bir şeyler?
Dur bir dur, bir soluklanayım, bir bardak su içeyim, dur bekle. Gel otur. Yani durumlar kötü. Bak iş falan yok etrafta yani. Aradım sabahtan akşama kadar gezdim tozdum, her yere girdim, yok. İş falan verdikleri yok. Yani ne boktan bir işmiş, ne boktan bir sistemmiş bu, anlamadım ben yani. Hiçbir yerde iş yok ya. İş falan vermiyorlar yani. Her yerde işsizlik geziyor. Herkes kuyruk olmuş. İnsanlar iş arıyor benim gibi. Herkes benim gibi olmuş. Ben anlamadım bu sistemi yani. Patronlar zaten acımasız, şerefsiz. Kimse iş vermiyor, maaş vermeyiz diyorlar. Ha, vermiyorlar iş. Bizimkiler zaten beni çok geçenlerde kovdular. Yok neymiş efendim? İş yokmuş. Yok maaşlar sıkıntıymış. Şirket küçülmeye gidiyormuş. Beni de şutladılar. Ama hiç düşünmediler. Ne olacakmış senin çocuğuna nasıl bakacaksın? Kiranı nasıl ödeyeceksin? Kimsenin umurunda değil. Kimsenin umurunda olmadı zaten o. Yani işçiye gram değer verdikleri yok. Onu sana söyleyeyim hanım. Başka bir şey diyemiyorum. Yok iş falan. Bir bebek bezi, bir mama nasıl alacağım bilmiyorum yani bu gidişatla.
Of. Ama inşallah bulursun ya. Ev sahibi gelmişti. Seni sordu, tamam mı? Parayı ödeyemiyoruz. Çocuğumun maması yok ya, ne yapacağız?
O bir de ev sahibi ben yokken mi geldi?
Evet.
O şerefsiz zaten sürekli bizi sıkıştırıp duruyor. Ben konuştum onunla, yok dedim para. Halledeceğim dedim, anla dedim. Bana bir süre ver dedim. Anlamıyor değil mi? Geliyor sürekli zırt pırt.
Evet.
Haysiyetsiz herif ya.
Günlerdir söylemiyorum bunu, tamam mı? Ama annem yeni işe girmiş. Ondan mı borç para istesek?
Nasıl sen yapma bari ya. Ne borç istemesi ya. Zaten her şey yeterince ağır. Bir de borç isteyelim diyorsun şimdi gelmiş bana.
Ne alaka? Ben ailemden para mı isteyemiyorum ha?
Nasıl ne demek ne alaka ya? Benim gururum yok mu burada ya? Ya kim geldi bu saatte ya?
Selamünaleyküm Ekrem kardeş.
Aleykümselam Süleyman. Ne vardı hayırdır gece gece? Gel şöyle bir geçelim seninle. Gel abi geç şöyle. Şurada bir konuşalım seninle. Heh, söyle ne var akşam akşam?
Nasıl ne var lan? Kendi evim değil mi? İstediğim gibi girerim. Hem para ödemiyorsun hem dayılanıyorsun. Hayırdır lan sana?
Kimseye dayılandığımız yok. Burası bizim de evimiz.
Bak güzel kardeşim. Zaten 1000 lira para veriyorsun. Onu da ödeyemiyorsun adam akıllı. Ben size zaman tanıdım mı? Tanıdım. Bitti. Çıkın abi. Hadi. Ben sizle mi uğraşacağım ya? Zaten Almanya'dan kardeşim gelecek. O yerleşecek oraya.
Abi senin kardeşin İstanbul'da oturmuyor mu ya? Sen beni çıkarmaya bahane arıyorsun.
Kardeşim, nerede oturduğun seni ne kadar ilgilendirir? Çık demesem çık lan. Size mi uğraşacağım ben?
Benim bir bebeğim olmasa var ya.
Allah Allah.
Tamam ulan paranı ödeyeceğim senin. Bana 2 gün mühlet ver.
Çık kardeşim.
Ne oldu ha? Çocuk bile uyanmış.
Şerefsiz ya. Akşam akşam gelmiş kapıya dayanmış beni tehdit ediyor. Böyle işin içine edeyim zaten ben ya.
Rezil olduk ya, rezil. İnsanın zoruna gidiyor. Paramız yok. Çocuğumun maması yok. Çocuğunun bezi yok ha. Ne yapacağız biz ha?
Seni rezil mi ettim? Böyle mi düşünüyorsun? Ben bulacağım para, merak etme. Bana niye güvenmiyorsun?
Bulamıyorsun ama. O zaman evlenmeyecektin. Çocuk yapmayacaktın. Ben ve çocuğum öyle yaşamak zorunda değiliz.
Vay, evlenmeseydim diyorsun. Keşke çocuk yapmasaydık diyorsun. Sanki ben işsiz kalacağımı biliyor muydum? Keşke zenginin biriyle evlenseydin ya. He? O zaman fakir kalmazdın. Böyle zorluklar çekmezdin sen. Ben nereden bileyim böyle olacağımızı?
Onu demek istemedim biliyorsun.
E ne demek istiyorsun o zaman? Bir lokma yedirmedin geldiğimden beri. Vır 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 vır. Konuş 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 artık.
Ya sus artık! Adam olsaydın da bebeğine mama alsaydın ha.
Ne dedin sen?
Öyle demek istemedim ben. Ekrem! Ekrem!
Adana'da bir kişi alışveriş yapmak için mağazaya giren bir kadının fermuarı açık çantasından telefonunu çaldı. Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüphelinin ifadesinde çocuğuna bez ve mama alacak parası olmadığı, bu yüzden cep telefonunu çaldığı söylediği öğrenildi.
İfadesinde 20 aylık evliyim, hanım çocuğa bez parası istiyor, çocuğuma bez alacak, mama alacak, masraflarını karşılayacak param yok, ben de nasıl mama ve bez alırım diye düşünürken kadının çantasını açık görüp cep telefonunu aldım, daha sonra cep telefonunu satarak bebeğime mama ve bez aldım dediği öğrenildi.
Aşkım sen neredeydin?
Geldim işte.
Başına bir şey geldi diye sandım ya. Niye o kadar korkutuyorsun beni? Sen bunları nereden aldın?
Adam oldum işte.
Zanlı ifadesi alındıktan sonra Adana Adli Tıp Birimindeki sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi.